Dünyanın dört bir yanından T R T İletişim Merkezi'ne yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. dört yüz kırk dört sıfır sekiz yüz yetmiş sekiz.
Genç öğrenciler bu seferki nehir geçişinde ıslanmadan karşı kıyıya varmaya çalışacaklar.
Bu seferki bir dayanıklılık sınavı değil. Bu seferki tamamen kontrole ve dengeye dayalı bir sınav. Zor değil ama unutmayın, Bear Grylls'in ders günü hep kolayla başlar, zorla biter.
Grylls'in yüzlerce metre yukarıdaki yarıkları ve boğazları geçerken kullandığı bir teknik bu.
Neredeyse vardın. Böyle devam et.
İki ipin arasından karşıya geçmek zorundayım ama benim asıl merak ettiğim üstteki ipe boyum yetecek mi? Çünkü oldukça kısayım. <laughs>
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Yakında tıpkı bunun gibi baş döndürücü yükseklikteki bir uçurumdan kaya inişi yapacaklar. Bütün mesele soğukkanlılığınızı koruyabilmek ve ekipmanlarınıza güvenmek.
Buradan tut. Önce bir bacağını sonra diğerini bırak.
Gençlerin kaya inişi tekniğini bir an önce öğrenmeleri ve alışmaları gerekiyor.
Yavaşça. Parmaklarını kaydır.
Peki.
Hayır hayır hayır, hayır. Sakın elini ipten çekme. İşin püf noktası bu. Eğer bunu gerçek bir inişte yaparsan işin biter.
Doğrusu ben bundan daha kolay olacağını sanmıştım ama bir kez tekniği kapınca alışıyorsun.
Kontrolün iyi, kontrolün iyi. İşte bu kadar.
Güzel, Charlie.
Harika.
Gülümseyin. Aferin, çok iyi.
İşte komandolar geliyor.
Bundan sonra sırada ne var? Uçurum var.
Tebrikler.
Hadi bakalım.
İngilizceden İspanyolcaya, Çince'ye yüzden fazla dilde anlık çeviri. Türkiye'nin duygulara tercüman klavyesi Tambu'da. Sen de indir Tambu'yu, yapıştır cevabı.